Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, çok da şık bir oya modeli paylaşacağım hanımlar. Bakın ben şu şekilde yazmamı ve renklerimi şu şekilde uydurdum. Yeşilimi de şu şekilde. Yapacak olan herkese kolay gelsin deyip başlayalım hanımlar. Ben şu an yazmama değil de şu şekilde kurdalemin üstüne göstereceğim. Daha sonrasında yazmama yapacağım hanımlar. Araya 4 tane, bakın şu şekilde 4 tane çimen modeli koydum. 4 tane de zürafamı çektim. Devamını da sizlerle yapacağım. Şu şekilde 5. zürafamı biraz geniş atıyorum. İçerisine geri dönüyorum. Buraya 3 tane sinek kanadı oluşturuyorum. Sonuncu sinek kanadımı oluşturuyorum. Bakın şu şekilde. Ve tekrar 4 tane zürafamı yapıyorum. 5. zürafamı yapıp ara modelimi koymaya başlıyorum. Zürafama geri döndüm. Ve yanındaki zürafama ipimi tekrar indirdim. Ben araya göstermek amaçlı 4 tane <clears throat> ara modeli koydum hanımlar. Siz mesafesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar 4 tane zürafamı yapıyorum.
4 tane zürafamdan sonra <clears throat> 5. zürafamı geniş atıyorum. İçerisine döndüm. Bakın şuradaki çiçeğimizin zeminini oluşturuyorum. Hanımlar, zeminimiz bu şekilde. Ben devam ettirip hemen geliyorum. Evet hanımlar, çiçeklerimizin yapımına başlıyorum. İpimi sabitledim. Baştaki sinek kanadıma. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırımı yaptım. Şu şekilde bakın ortadaki pırpırıma ipimi atlatıp şu şekilde bir yuva oluşturdum. Tekrar sinek kanadımın içine batarak bir yuva daha oluşturuyorum. Aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Ve yuvalarımın içini sık iğne ile dolduruyorum. Şuradaki ipimi de kesmek istiyorum, engel olmaması adına. 13 tane sık iğnemi yaptım. Ortadaki battığım pırpırıma tekrar batıyorum. Bakın şu şekilde. Diğer tarafa atlayıp aynı şekilde bu tarafı da dolduruyorum.
Evet hanımlar, burayı da doldurdum. Tekrar sinek kanadımın içine battım. Bakın şu şekilde. İpimi kesiyorum. Ve bir diğer yan tarafındaki şuradaki sinek kanadıma yine aynı rengimi yapıyorum. Ben çiçeklerimi iki renk olarak kullandım. İsterseniz tek renk olarak da kullanabilirsiniz. Üçüncü pırpırımı yaptım. Şuradaki ipimi hemen temizliyorum. İpimi ortadaki pırpırıma sabitledim. Ve tekrar diğer tarafını sinek kanadıma sabitliyorum. Aynı boyda iki tarafına da yuvamı oluşturuyorum. Yuvamın içine geri dönüp sık iğne ile dolduruyorum.
Ortadaki pırpırıma tekrar batıyorum. Diğer yuvama geçiyorum. Evet, diğer tarafını da doldurdum. Bakın ortada bir tane sinek kanadım kaldı. Ona da sarı rengimi yapacağım. Hemen geleceğim. Evet hanımlar, ben birkaç tane daha renk oluşturdum. İplerimi temizledim. Daha önceki videolarımda bunun tekli yapımını paylaşmıştım. Ama bu çok daha hoşuma gitti. Çok daha tatlı duruyor. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.